Yıllardan beri WhatsApp'a sonunda hayırlı bir özellik geldi. Bakın WhatsApp'ta bazen böyle yabancı mesajlar alabiliyorsunuz ve bunu ne yapıyoruz? Buradan geliyoruz, kopyalıyoruz, çeviriye yapıştırıyoruz. Biz yazacağız, çeviriden alıp kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Artık hiçbirine gerek yok. Daha fazla diyoruz. Çevir diyoruz. Açıyor, kaynak dillerini seçiyoruz. Bunları indirmemizi istiyor. İndiriyoruz. Evet, indirme işleminden sonra yukarıda yazan İspanyolcayı aşağıda Türkçe olarak okuyabiliyorsunuz. Daha sonradan diyelim ki karşı tarafa İspanyolca bir şey göndereceksiniz. Bir şey yazdınız ve bunu komple seçiyorsunuz. Ve bakın buradan çeviri diyorsunuz. Çeviri dili şimdi Türkçeden Almanca'ya gösteriyor. Örnek veriyorum, bunu İspanyolca yapacağız. İspanyolca yaptı. Bakın çeviri dili değiştir diyor. Buna bastığım anda bana benim yazdığımı İspanyolca çevirdi ve gönderiyorum. Abi çok iyi değil mi ya? Hadi bu da bonus olsun. Bir özellik daha geldi WhatsApp'a. Arama kısmına geliyorsunuz. Daha sonra yukarıdan artıya basıyorsunuz ve bakın burada arama planlayın var. Arama planlayına basıyorsunuz. Burada kimle planlayacağınızı, ne konuşacağınızı yazabilirsiniz. İşte toplantı, işte iş toplantısı vesaire. on dört Ekim'de, tamam, saat on üçte, bitiş tarihi de bu. Böyle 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 planladınız. Arama türü, görüntülü mü, sesli mi? Görüntülü konferans yapacağız. İleri dedik. Buradan kimle konuşacağınızı seçiyorsunuz. Diyelim ki ben Kutay'la konuşacağım. Kutay dedim ve ileri dedim. Kutay'a bir mesaj gönderdi. Seçkin'le birlikte on dört Ekim saat on üç ile on üç otuz arasında görüntülü görüşme planladı. Haberin olsun. Buradan da etkinliğe gidebilirsin. Bu da bence güzel olmuş çünkü görüşmelerinizi bu şekilde planlayabilirsiniz. Evet, sen bu yeni WhatsApp özellikleri hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarını bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.